Kalkıyor. Olay büyük bir yastık koysana.
Tamam dayıcığım.
Rasim alırsın direkt.
Ay Kaan'a koydu.
Kaan.
Oy. Tamam, böyle çalmaya uygun. Çal. Şimdi adamın dibi ol bakalım.
Adamın dibi bul bakalım.
At bakalım.
At bakalım sen.
Hey.
Ha, vuramadı.
Allah, annem nasıl vurdu dayın ya?
En çok kızı. Lan.
İki kardeş ikisi de saldırıyor.
Vuramadım.
Allah Allah Allah.
Aa, oyunda.
Yastığı gitti ya.
Aa, oyunda öyle.
Allah. Ay.
Oyunda.
Bunda şımarıklık ne acaba?
Yapma dayı.
Kaan dayını at. At dayına Kaan yastığı.
Abin geç abin geç.
Ay şımarık ya.
Öyle
Kaan dayı at. At dayı dayı at.
alamadım.
Kaan dayını at da, anneciğim at dayına. Allah. <laughs> Ağzı açık yastığı yiyor. Ay Başaran çok büyük attı dayı. <laughs> Çok büyük atıyor anneciğim, dikkatli ol.
Abin at abin abin at.
Asla.
Abin at abin.
Kaan'a bak, Kaan geliyor. Kaan at dayına. At dayına Kaan. Vur. Vur anne. <laughs>
Asla yüzüne.
Ça ça ça.
Hepsi yaptı döndü.
Ne? Sema bir öh galde be.
Ne kadar?
Ne kadar?
En çok ben yaptım bence.
Al paşadan al. Al sen de şu kocaman at dayına.
Allah.